Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle video başlamadan önce kanalımıza beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unutmayın. Abone, abone olup like attıysanız, beğendiyseniz videomuzu hadi bakalım oyuna.
Anne valla çok güzel video çekiyor. Ben de video çekiyorum.
Kardeşim de şey videosu çekiyor.
Burası bebek bakıcılığında altın standart olarak bir yeni müşteri mesajın var. Merhaba küçük prensim. İçin bir bakıcı ayarlamak istiyorum. Üç gece sadece karnı doyurman ve yatağa yatırman gerekiyor. Çok kolay. Biberonu buzdolabında. Adres Öklit Kuleleri Daire on, anahtar saksının altında. Kendine iyi bak, teşekkürler.
Ben biliyorum. Hani onuncu.
Başlıyoruz.
onuncu numara.
Evet, bu kaçmış? Bu altı.
Anne şey bak.
Bu sekiz.
Sol sol sol. Heh.
Tamam.
Sola git.
Evet, sağ mı sol mu?
Önüne dön. Heh.
Evet, bu kilitli.
Evet on bak on numara.
Bu da kilitli.
Saksının altında dedi.
Ah, evet doğru, unuttuk.
Saksının. Heh.
Bak görüyor musun?
On numara. Ben biliyorum.
Unuttuk. Açıldı kapı. Evet, bebek gördük. Ana bebeğe bak, kel.
Bence adını Keltoş koyalım. <laughs>
Merhaba küçük keltoş.
Ya da şey mi koyalım?
<laughs>
Şişi.
Ay yükleniyor. Ne koyalım?
Şişi bir şey söyleyeyim. Ben kendim uydurdum şişi.
Unuturuz. Başka güzel bulabileceğimiz bir isim koyalım.
Tamam sonra Keltoş koyalım. <laughs>
Merhaba keltoş. Hadi gidelim. Demiş ki buzdolabına biberonu al. Burası mutfak. Hmm, güzelmiş mutfağı. Evet, buzdolabının üstünde resimler var, gördün mü?
Hani bir tane bebeği, bebeğim ve bez var.
Dolabı açtık. Bebeğe biberonu aldık. Hadi gidelim. Keltoş'un yanına gidelim. Merhaba Keltoş. Al bakalım.
Ya da kırmızı bez de var.
Hmm, sevindi.
Evet. Ke
Gördün mü bebekten yeşil yeşil dumanlar çıkıyor. Ne yapmış olabilir sence?
osurmuş. <laughs> Evet.
Bebek altına yapmış. Hadi gidelim.
Ama osurmuş olabilir.
Evet, altını değiştirelim.
Daha çok
Bebecik. Tuvalete artık öğrensene sen. Bebek. Hadi bezi alalım şuradan.
öğrenemez ya. Bizim bebek kadar bir şey verdim. Kaç aylık acaba?
Ha, bebeği alamıyorum. Bezi alamıyorum. İşte bebek seni düzgün mü koyamadın? Ha, otur. Niye kalkıyorsun? Korktum ya. Ha, şimdi alıyorum. Gördün mü?
Şey yanlış yere tutmuş oldum.
Ha, bebek yok.
Ha biliyorum biliyorum ben.
Bebek nereye gittin?
Oo.
Keloğlan'a.
Evet Keloğlan. Keltoş koyacak ben.
Bebeğe uyut diyor. Hadi bebeği alalım. Yukarı çıkalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bebek uyumayacak ki. Biz yat, biz oturduktan sonra bir daha uyanacak o yani.
Bilmiyoruz. Bakacağız işte.
Hmm.
İlk defa oynadığımız için. Aha, bebeği düşürdük. Ay ağlıyor. Bebek ağlıyor. Şunun sesi yok mu?
Hadi bebeği yatağına yatır. Uyu hadi. Masal kitabını bul ve otur diyor. Hangi masal kitabı? Nerede masal kitabı kız? Heh, burada. Prens ve Kedi. Bu değil herhalde.
Anne kedi, kedi oyuncağı al. Kedi oyuncağını al.
Yok, Prens ve Kedi değildir herhalde. Koyun masalındayız. Neyse, bundan başka kitap yok. Hadi bakalım.
Anne önce oyuncak vermelisin herhalde.
Yok, istemiyor ki. Hadi bakalım, başlıyoruz.
İstemiyorsa tamam.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağın altına yatağına atlayana kadar.
I found a secret garden, said the cat with much delight.
Gizli bir bahçe buldum dedi kedi büyük bir zevkle. Heyecanla dışarı koştular.
Excitedly they ran outside, explorers in the night.
Geceleyin keşifler, kaşifler. Altın bahçe kapısından geçtiler.
They walked through the golden garden gate.
Güzel ağaçlara bak.
Look at the pretty trees.
Güzel çakıllı yol boyunca yürüdüler.
They walked along the pretty pebble path.
Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler.
Look at the colorful flowers.
Dans eden suya bak.
They walked past the fabulous flowing fountain.
Bak, bak, bak.
Look at the dancing water. Look, look, look.
Look, look. Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı.
But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees.
Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü.
He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves.
Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi.
He ruined everything for fun.
Ne büyük hata yaptım diye bağırdı kedi.
The cat watched on in fear.
Onu asla buraya getirmemeliydim.
What a mistake I made, the cat cried out. I should never have brought him here.
Bakalım bebek uyumuş mu? Aa, uyumuş ya.
Bu oyuncak istemiyor.
Ay ne güzel uyuyor.
Yok ya.
Çok tatlı uyuyor. Hadi çıkalım.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Sessizce çıkalım.
Bunun adı şeytan bebek değil mi?
Ama çok tatlı uyumuyor muydu?
Ya belki, belki, anne bir şey söyleyeceğim.
Masumca uyuyor. Ha.
Benim düşündüğüm şey şeytan, şeytan bebek diyorlar ya.
Efendim anne.
Acaba bir an şeytana döner mi?
Ha. Hı. Bilmem bakalım. Aha uyuyoruz.
Anne ben bir kere sanki ben bunun videosunu istemiştim belki.
Aha. Bilmem bakarız. Dur bakalım. Aha uyuduk. Ay bebek ağladı. Bebek ağladı. Ne oldu bebeğe? Hadi koş gidelim bebeğe bakalım. Bebek çok ağlıyor. Nerede bebek? Bebek.
Anne,
Ne oldu bebeğim? Çok da tatlı bebek.
anne bir şey söyleyeceğim. Bebek ışınlanır mı?
Ah bebek yok.
Anne, anne, anne ağlaması duyunca güldü.
Bebek yok. Bebek kaçmış.
Hı hı.
Ay burada var. Yetin ağacını yerim.
Herhalde bir şey söyleyeceğim. Üstüne basmışız tabii ki.
Çok tatlı. Oy, gözleri bak ne kadar masum. Sen çok masumsun ya.
Bana masum gelmedi. Bir şey söyleyeceğim. Bu bebek neden beste geçiyor? Üşümez mi?
Bilmem. Ev sıcak demek ki petekliyse.
Peteği de yok herhalde.
Ay içine düşürdük. Pardon özür dilerim yanlışlıkla. Neyse alamadık.
Çok güzel.
Beşe doğru peluşu koy diyor.
Arkasına geliyor.
Kedi ve prens.
O zaman kedi koyalım.
Kedi mi istiyor?
Kedi. Kedi olabilir. Kedi, kedi, kedi.
Bilmem bakalım hadi.
Mesela kedi hikaye okuduk ya. Kedi olabilir. Evet. Doğru bilmişim.
Ha, güldü bak nasıl yatırdık çocuğu. Özür dilerim bebek.
Ya bir şey olmaz ya.
Hadi. Rahatla ve kanepeye git diyor. Hadi gidelim bakalım. Aha kapı geri açıldı kız.
Ya bir şey olmaz ya. Boş ver.
Sesini duydum ha.
Ben kapatıyorum yine açıyor. Ben kapatıyorum yine açılıyor.
Aha. Hadi uyu bakalım bebek.
Güzel.
Aha uyudu. Ha, ne oldu lan? Ne oldu? Uyu hadi. Telefon ucuzmuş. dört bin liraymış. Aha, bitti.
Biz, ya, biz satın alamayız ki.
Aha, birinci bölümü geçtik.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şey vardı ya kırk bin lira herhalde.
Birinci bölümü geçtik. Şimdi ikinci bölüme devam ediyoruz.
İkinci bölümü.
Hadi bakalım. Evet. Buzdolabından bebeğe biberonunu al diyor. Ama bebek yok. Bebek nerede?
Bebek. Koltuğa baksana koltuğa. Koltukta oturmuş olabilir.
Dur önce bebekten bez alalım. Ayşe biberon alalım. Aha.
Aa, anne.
Hah, kapıyı da kilitledi.
Anne şeye bak. Anne e, çöplü olmaz.
Çöpte var mı?
E, bence dolaplara bak. Dolaplara. Dolaplarda olabilir. Aa, sanki anahtar gördüm ben.
Aha buldum. Aha yakaladım biberonu.
Anne anahtar bir şey, anahtar benzer bir şey buldum anne.
Biberonu hemen yakaladım gördün mü? Bebek nerede? Ha burada.
Evet ışınlanmış.
Üçkağıtçı bebek. Biberon ne oldu? Ay özür dilerim mama yattık yanlışlıkla.
Bebeğin üstüne tıklıyor öyle beğeniyor.
Al çocuğum. Doydu. Aa, aa, aa osurdu
Boşluğu.
Bebek çok tatlı değil mi anne bebek?
özür dilerim. Evet bebek çok tatlı.
Tatlı mı?
Osurdu. Altına pıt yaptı.
Anne gösteri kırmızı ya. Neden kırmızı gösteriyor?
Sarıdır. Ay küstüm ben. Hemen suratını bozuyor.
Turuncu gibi gösteriyor. Ya da kırmızı.
Hey, bez kaçıyor şimdi. Allah hemen kaçtı.
Anne, anne koltuğa bak, koltukta olabilir.
Bez gelir misin buraya? Bak hele.
Mutfağa gidiyor. Mutfağa gidiyor. Anne mutfakta.
Ha, dolapları devirdi. Bak yukarıda gördüm.
Şey takmış. Anne herhalde e, çocuğun odasına bak.
Gel.
Çocuğun odasına kaçmış olabilir.
Ha, bakalım.
Yukarı kata gitti.
Ha,
Çocuğun odasına kaçıyor.
evet gördüm. Hı.
Anne şey yatak odası, yatak odasının kapısı kilitledi herhalde.
Açtı.
Ha açtı mı?
Ha. Ay çarptı.
Hı. Ya evin kirası şimdi başlasın evinin kirasını ödemek zorunda kalacağız.
Yakaladım seni. Hiç sorma. Bir de bezin anlatamazsın da.
La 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 la.
Anlatamazsın da şimdi. Bebek bez kaçtı da öyle oldu diye. Al bezini.
Evet annesi inanmaz.
Hadi yatmaya gidelim.
Ay bir şey soracağım. Ee, bunun haberi var mı annesinin bunların olduğunda?
Bilmem. Aha. Ne oldu kız?
Evet anne şeytan gibi bir şey oldu.
Bir şey oldu bize.
Ay şeytan.
Bebek uçtu gitti kucağımızdaydı bebek.
Hadi gidelim oğlum, ne oldu?
Anne ışınlanmış olabilir mi?
Bilmem. Heh, bebek bir şey oldu bebeğim. Hadi gel. Yat.
Anne üçüncü bölümde korku şeyli olur diye bilmiyorum.
Masal kitabını bul ve otur. Aa, Prens ve tavşan varmış burada. Dur bak.
Anne bir şey söyleyeceğim. Tavşan kitabı ya.
Hı hı.
Şimdi tavşan oyuncağını versek olabilir mi?
Bak isterse veririz.
Tavşan kitabı tavşan
Bak.
When the rabbit came to visit,
oyuncağı.
Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi.
the prince said time to play.
Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi.
But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Prens hemen arkasından koştu ve onu durdurun diye bağırdı.
The prince ran right behind her and screamed she must be stopped.
İşte ben Türkçe konuştu.
Karanlık yol... Aha.
Tavşan var. Anne benim istediğim ben de tavşan tavşan var.
Ne oldu oğlum?
Tavşan tavşan.
Tamam bir dur anneciğim, bir sakinleş, bir istesin. Bebeği doğru beşiğe doğru peluşu koydu.
Tavşan istiyorum. Tavşan var.
Al oğlum.
Tamam gördüm ben gördüm gördüm.
Sevindi. Aa, kitabı düş, kitabı vurdu ya.
Kitap yok.
Hadi devam edelim.
Eşekle nasıl kitap okuyabilir?
Bak devam ediyoruz. Karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop hop.
Through dark corridors he chased her. Hop, hop, hop.
Amansız boş bir kaçış. Hop hop hop.
A relentless, futile flight.
Sarayın içine döne döne bir görünüp bir kayboldu.
Hop, hop, hop.
Hop hop hop.
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Hop hop hop.
Hop, hop, hop.
Prens onu yakalayamadı.
The prince, he couldn't catch her.
Yüreği öfkeyle doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu.
His heart was filled with wrath. The rabbit slipped right out the door and vanished down the path.
Prens bağırdı. Yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok. Şimdi.
The prince cried out, I need new friends.
Başka. Ben getireceğim sana, merak etme sen dedi sevgi dolu şefkatli annesi.
More, now, another. I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
Ah devam edelim.
Evet. Uyudu. Anne bebek uyudu. Gidiyorum yatak, ay yatak odasına diyorum, oturma odasına. Otur. Anne birisi geldi. Acaba ne satın aldık?
Kapıya.
Üçüncü bölüme geçecektik. Aa. Şey haber, ay haber diyorum. Şey televizyonda çıkan şey değil mi?
Ha, telefonu aldık.
Satıyorlardı. Aa, telefon değil. Ha tavşan geldi, gördün mü? Faremden düştü.
Diyor ki kutuyu diyor yemek masasına koy diyor.
Yemek masası bu.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim bak. Ha, tavşanda bir şey fark ettim. Tavşan yatmış.
Hmm.
Ben bunu daha yeni fark ettim. Tam tavşan da benim yanımda kalsın. Ya tavşan. Ay. Tavşan kayboldu ama. Haberler istiyoruz, haberler. Haber haber haber.
Hmm. Al.
Üçüncü bölüme geçtik.
Devam et.
Devam.
Üçüncü gece.
Bana şey hala ikinci gibi geldi ama. Arkadaşlar bakın bir şey olmuş. Anne. Şeytan şey var, görebiliyor musun?
Diyor ki şey diyor, kol kanapede diyor T V izle diyor sana.
T V.
Televizyon izle diyor.
Hala mı? Ağladı.
O kadar çok şey sabahtan diyorsa.
İstemiyoruz. Bebek ağladı.
Diyor ki yukarıya çık ve bebeği sakinleştir. Al.
Ha tamam. Gidelim. Okey. Gidiyoruz.
Yiyecek bir şey bul. Peynirli bir tosta ne dersin?
Ben istiyorum.
Peynirli bir tost yap diyor sana.
Tamam, önce ekmeği koyalım.
Evet, önce ekmeği koy. Peynirli bir tost yap diyor sana. Peynir, kaşar al.
Önce kaşığı alalım.
Evet. İstersen salam malam da koyabilirsin.
Kaşar değil mi bu?
Domates, salam.
Salam e, ya da domates, ay, neyse domates de ama.
Salam koy. Ha, bir ekmek daha koy.
Bir tane daha domates koy. Bir, bir tane de domates koydum.
Tamam.
İstediklerimi koyacağım. Hepsinden koyacağım anne.
Tamam.
Şey, e, sarımsak da koyalım herhalde, sarımsak. Mantar da koyalım. Mantar kat gibi olmuş. Ve turşu.
Tamam yeter. Evet.
Her şeyi koydum ama. Ay, alınmıyor. Okey, kapatalım.
Hı. Patladı.
Anne keşke bu kadar çok şey koymasaydık.
Diyor ki bebeği besle, seni canavar diyor.
Ben canavar mıyım? O mu canavar?
Evet. Biberonu bul diyor sana.
Buldum. Ama bebek nasıl oradan buraya?
Ben hepsini
O zaman neden biz senin yanına geliyoruz ki şimdi biliyorsan? Değil mi anne?
Hı.
Gel yoldan herhalde. Ay bu çok karışık. Ben ben bunu yapamam herhalde.
Yavaş git yavaş. Sakin.
O taraftan gitsek olur mu acaba?
Al.
Gittik. Naneye döndük herhalde, yok.
Al.
Tamam. Okey. Yani yer. Aa, nereden gideceğiz? Buradan gidelim. Heh, tam bulduk. Şimdi e, geri dönelim.
Ne oluyor?
Buradan gidelim, buradan.
Ne oldu ha? Bir tutamadım yine.
Aa.
Anne bitti videom. Anne bitti videom.
Ay yanlış yer.
Anne bitti videom.
Dur şuraya. Dur dur.
Evet, sonunda bin dakika içinde gelebildik.
Ha, şimdi dur basma dur dur.
onuncu numara.
Ha, izleyebilirsin şimdi, aç.
Bu hangi numara? dokuz. Ha, doğru yapmışlar.
Peki. Ha, açılıyor şimdi.
on, dokuz, dokuz, beş, ay, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Başladı, başladı. Tamam sen dokundun mu?
Usturdu.
Başladı. Tamam. Bunun şarjı demek ki şarjı yok demiş Allah'ım da. Şarjın yokmuş. Şarja tak şarja.
Ne ağlıyorsun bebek?
Anne senin telefon tabletin hiç şarjı yokmuş. Git şarja tak.
Erkek kardeşim ağlıyor ya. Efe ağlama. Ağlama sen. Lütfen korkmadım. Korkmadım arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Neden annem konuşmuyor? Annem şu an ben oynuyorum. Lütfen annem konuşmuyor.
Anneciğim tabletin şarjı tak dedim.
Anne eğilip gitsek daha iyi gidiyoruz. Şu an ben eğilip gidince daha rahat oluyorum.
Ya o benim bilmiyorum yani.
Bu benim mi?
Hı.
Ben daha anne yeni oynamıyor muyuz? Biz daha bunu yeni oynamıyor muyuz? Tabii bilmeyeceğiz. Bebek alınmıyor. Şu an her on. Al bunu. Lütfen sus. Okey. Sus sus, seni alalım. Odana götürelim. Uyusun hadi. Pış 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 uyu hadi. Anne odasına götürelim onu. Bebeğin odasına. Evet.
Ha, oyun, oyunda.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Okey, onu kuracağım.
Çünkü şarjı yokmuş tabletin. Koş şarjı tak diyor. O şeyle olmuyor demek ki.
Geliyorum. Bekleme.
Anlamıyor ki.
Zaten beklesen şey. Beklesen şaşırırım sana. Ya geçsene yerine çocuk. Geç yerine. Mutlu olma zaten. Sen mutlu olman çok için. Aynen, acaba bunu versem mi? Oyuncak vereyim mi anne?
Hayır, diyor ki bebeği diyor doğru peluş koy diyor. Bebek şu an hangi bölüm oynuyorsun?
Lütfen ben bunu istiyorum.
Koyun mu oynuyorsun?
Ha, okey, beğendim. Her, her oyuncağı beğeniyor.
Hayır, hayır.
Anne ben okumadan geçiyorum.
Ee,
Erkek kardeşimi korktu herhalde Efe.
İyi geceler.
Hiçbirisi uyutmadı.
Yapma dedim.
Uyutsan zaten şaşırım da.
Azıcık da, azıcık da ben giyeyim. Anne ben o zaman, o zaman kardeş YouTube'a giyeyim.
İkinci bölüme şimdi geçmiş senle.
İkinci perde tavşan bölümüne geçtim. Başlatma, başlatma. Videoyu dondur. İkinci perdede kapat.